Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Günaydın gençler ve daima genç kalanlar, günaydın genç kalmakta kararlı ve ısrarlı olanlar. Harika bir ülkeyiz. Dünyanın en güzel ülkesiyiz. Dünyanın en dangalak ama en temiz insanlarının <laughs> yaşadığı bir ülkeyiz. Ancak öyle dangalaklar, öyle dangalaklar var ki saf değil. Aman Allah, aptal hiç değil. Zeki mi? Yok, zeki de değil. Ama kurnaz, tilki gibi kurnaz, civa gibi, balık gibi elde tutamazsınız. Hemen kayı kayı verirler, bir taraflara kaçarlar edepsizler. Mesela size bir örnek vereyim şimdi. A K P Grup Meclis Başkan Vekili Cahit Özkan. Biliyorsunuz avukattır. Yani halen avukattır, halen davalara girer çıkar. Normaldir. Bir milletvekilinin işini yapmasına engel bir kanunumuz yok. Evet, o halde yapabilir. Orada bir sıkıntı yok. Ancak bu Cahit Özkan dün çoklu baro sistemini kamuoyuna sundu. Çoklu baro sistemini. Yani avukatların arasına nifak sokacak olan yasal düzenlemeyi kamuoyuna Cahit Özkan tanıttı. Bu aynı Cahit Özkan yaklaşık on sene kadar önce ne yaptı biliyor musunuz? Hani o Ergenekon tutuklamaları döneminde FETÖ kumpaslarının ayyuka çıktığı ve dönemin hükümetinin onlarla ortak olduğu dönemde, dönemin başbakanının, bugünün cumhurbaşkanının ben bu davaların savcısıyım dediği dönemde, sonra da aldatılmışım <laughs> dediği, hatırlıyor musunuz? İşte o Cahit Özkan, bu Cahit Özkan pardon daha doğrusu, o zaman Fenerbahçe Ordu Evi'nin önüne gitmiş, yanına aldığı üç beş kişi ile birlikte FETÖ'nün Ergenekon'a, Ergenekon kumpaslarını koruyan, onların son derece haklı olan, haklı olduklarını iddia eden bir e, bildiri okumuştu. E, Cahit Özkan okumuştu vallahi. Ya niye inanmıyorsunuz bilmiyorum kimileriniz. Hayır, yüz kişiden doksan dokuzunuzun inandığını biliyorum. Hatta bin kişide dokuz yüz doksan dokuzunuzun inandığını da biliyorum. Ama o birkaç kişi inanmıyor nedense. Vallahi böyle, billahi böyle ya. O Cahit Özkan, o gün FETÖ'nün bildirisini okuyan Cahit Özkan, hem de Fenerbahçe Ordu Evi önünde, dün de Çoklu baro sistemini kamuoyuna tanıttı. E bu ne periz, bu ne lahana turşusu. E lahana turşusu değişmedi. Periz, periz bakalım kişiye göre değişecek önümüzdeki süreçte. Canlarım benim. Ne yazık ki Türkiye'de bu insanlarla birlikte yaşamak zorundayız. Bu insanlarla birlikte yaşamaya mahkumuz. Çünkü onların da nüfus kağıtlarında Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı yazıyor. Çünkü onları da Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları seçiyorlar. E demokrasi bu. Kafamızı buluruz. Kendimizi çok fazla kahretmemek için dalga geçeriz. Ama ne yazık ki şart bu. Canlarım, daha birkaç gün önce A K P'li kadın milletvekili Özlem neydi? Özlem Zengin. Mecliste ya, Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasisinin kutsal mabedi mecliste genel kurul salonunda A K P iktidarından önce kadının adı yoktu demedi mi? Aynı parti, oysa aynı partinin iktidarı döneminde yedi bin beş yüz kadınımız öldürülmedi mi? E ne yaptık? Ne yaptık? Gene iktidara onlar geldi. kırk beş çocuğumuzun Kur'an kurslarında ırzına geçildi. Erkek çocuğa tecavüz edildi. Kur'an kursu hocaları tarafından tecavüz edildi. Muhalefet partileri gelin bunu araştıralım dediler değil mi? Önerge verdiler meclise. Kim reddetti? A K P'liler ve M H P'li milletvekilleri reddetti. Ne demekti bu? Ellemeyin, eğlensin dindarlarımız demekti. Ve Allah'ın belaları, be mübarekler, be dangalaklar. Öyle eğlence mi olur? Hani bizim Trakya'da bilinen kısacık bir fıkradır. Çocuk gökyüzünden geçen uçağı gösteriyor babasına. Baba diyor, tayyareye bak tayyareye diyor. Babası da diyor ki elleme bak kızanım uçsun gitsin diyor. Şimdi yani arkadaşlar bu gökyüzündeki tayyare değil ki elleme be kızanım uçsun gitsin diyesiniz. Lan çocuklarımızın ırzına geçildi ve çocuklarımızın, erkek çocuklarımızın ırzına geçti Kur'an kursu hocaları, bu A K P ve M H P milletvekilleri hayır araştırılmasın dedi. Yok canım, rezaletten korkmadılar herhalde. Eğlence devam etsin. Çünkü onlar için seks eğlence böyle. Çocuk olmuş. Ya dokuz yaşında kız çocuklarını evlendirelim diyenler bu A K P'liler değil mi? Evet. <laughs> Canlarım, güzellerim benim. Ne yapabildik? Hiç, hiçbir şey yapamadık. E demokrasi bu.
Ne zaman ki geçtiğimiz günlerde A K P Genel Başkanı'nın hem de kendi kendi YouTube kanalında dört yüz bin kişi, dünyada daha eşi menendi görülmüş bir şey değil. dört yüz bin delikanlı, genç, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği olan Z kuşağı beğenmiyoruz seni, sana oy mu yok dediler. İşte onlar gelecek yönetime, onlar başlayacak oy kullanmaya, A K P zihniyeti de M H P zihniyeti de ortadan kalkacak. Abi zihniyet kötü. Bu Cahit Özkan'dan bana ne ya? <laughs> Adam bugün böyle, yarın öyle, öğlen de öyle, akşamüstü böyle, ikindi de böyle. Olabilir o. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ama onu o hale getiren zihniyeti. Çünkü onun zihniyetine göre menfaatler gereği herkes her şeyi yapabilir. Amaçlara ulaşmak için her türlü aracı kullanmak mübahtır. Onlara göre. Bize göre değil elbette. Ama canlarım ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız canlarım. Şimdi bakın canlarım. Amerika Birleşik Devletleri bir senatosu bir karar aldı. Ya bir kanun çıkardı. Haberler Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gazetelerinde böyle. Türkiye'ye de herhalde bugün yarın gelir bu haberler. Genelde bu tarz haberleri bizim medyamız yayınlamaktan kaçınıyor nedense. Bilmiyorum neden olduğunu. Ama bu haberin doğru olduğunu bir başka haberle ben size kanıtlayacağım. Habere gelelim. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda çıkarılan, kabul edilen bir kanunla, daha doğrusu bütçeye bir ödenek konulmasına izin veren bir kanunla şöyle denildi. Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı S dört yüz füze sistemini satın alabilir. Yani Amerikalılar diyor ki ya bütçemize para koyalım ne kadarsa o parayı Türkiye'ye verelim. Hem gönüllerini alalım hem de S dört yüzleri alıp şu belayı ortadan kaldıralım. Tabii ki bu kanunu sözüm ona gizli çıkarmaya kalktılar. Hiçbir şey gizli kalmaz yeryüzünde. Mümkün değil. Bu haber alınır alınmaz Rusya ne yaptı? Karşı atağa geçti. O da yeni bir karar çıkarttı kendi hükümetinden. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Rusya'dan satın aldığı S dört yüzleri başka bir ülkeye ihraç edemez. Bitti abi. Ya yazık değil mi bu millete ya? Ya günah değil mi bu millete ya?
Hiç mi acımazsınız be arkadaşlar? Hiç mi? İki buçuk milyar dolar paramız gitti. Başımıza gelen belanın haddi hesabı yok. S dört yüz yüzünden çekmediğimiz sıkıntı kalmadı. S dört yüz geliyor Rusya'dan dediğimiz anda dolar yukarı çıkıyor. S dört yüzden vazgeçtik diyoruz, dolar aşağı iniyor. Eğer amaç böyle böyle yaparak döviz kurları üzerinde etkili olmaksa bu çok çirkin ya. Hem çirkin hem de hiçbir etkisi olacak bir şey değil ya. Gelip geçici bir şey. Karnın ağrır, aspirin içersin, belki başın ağrır geçer. E sonra yine ağrır. Ama bir ülke böyle yönetilmez. Bir ülke böyle yönetilemez. Canlarım, güzellerim benim. Benim dostlarım. Memduh Dede bunları söylemeye devam edecek. Benim bu söylediklerimin hepsi aslında bakarsanız eleştiriden öte şeyler. Ben uyarı görevimi yerine getiriyorum. S dört yüz nedir? Birinin bir kuyuya bir taş atması, sonra kırk kişinin uğraşıp o taşı o kuyudan çıkaramamasıdır. Ama o süreç içinde ne olur? Köylü susuz kalır. Ya Türkiye bir hata yaptı. Biri çok büyük bir yanlış yaptı. Efendim çıkacak diyecektir ki büyük ihtimalle kandırıldım. E yeter ama. Bakın az önce anlattığım o neydi o çocuk Cahit Özkan. O da diyecektir çok büyük ihtimalle FETÖ beni kandırdı, falanca beni kandırdı, filanca beni kandırdı. Kanmayacaksınız kardeşim. Siz sıradan insanlar değilsiniz. Niye kanıyorsunuz ya? Madem herkese her şeye kanacaksınız, ne işiniz var memleketi yönetme sevdasında? Vazgeçin, çıkın gidin. Oturun evinizde. Çocuklarınız varsa çocuklarınızı, torunlarınız varsa torunlarınızı sevin. Bu ülkeye yapacağınız en büyük iyilik bu ülkenin insanının yakasından düşmektir. Yahu düşün yakamızdan be. Düşün yakamızdan artık yahu. Allah Allah. E zavallılar sizi seçiyor diye zavallı olmayan diğer elli milyon ne yapacak? E onlara günah değil mi? Hadi kenardan be. Allah Allah, maskaralar. Böyle demokrasi olmaz lan. <laughs> Evet, evet, estağfurullah. Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın güzellerim.